Evet, Kerevitaş bakalım arkadaşlar. Yıldız Pazar hissesi son çeyrek bilançosunda otuz dokuz kırk milyon civarında zarar açıklamış arkadaşlar. Son bir yılda yüzde yirmilik bir prim kaybı söz konusu. Yılbaşından bu yana yüzde beş elli altılık prim kaybı söz konusu. Ee, tabii şurada üç doksan dört bölgeleri vardı Şubat ayında. Bu bölgede alım fırsatıydı, alım bölgesiydi arkadaşlar. Bu bölge de aslında alım bölgesi Kerevitaş adına. Çünkü daha önce e, atak yapmadan önceki bölgelerde arkadaşlar, alım bölgesindeki olduğu yerlerde bir anda hızlı atak yaptı biliyorsunuz. Bu dört yirmilerden beş buçuk altı bölgesine kadar güzel atak yapmıştı. beş elli yedilere kadar yükseldi. Fakat gerisin geri tekrar gelmiş oldu aşağıya. Ben bu hissenin buna benzer bir hareket daha yapacağını düşünüyorum. Ee, hani ne kadar sürede olur bilemem ama şu anda al konumunda pozitif, herhangi bir sorun e, gözükmüyor. Ee, arkadaşlar. E, dolayısıyla efendim burada dört yirminin altına inmediği sürece sorun yok. Elinde olan arkadaşlar için konuşalım. dört yirmi kırılmadığı sürece elinizde tutun, kar almak için acele etmeyin. Zaten şu anda al konumunda pozitif, beş ortalamanın da üstünde. Yeni alım yapacaklar içinse arkadaşlar dört yirmi riskini düşünerek kademeli alım tercih etmekte fayda var. Buradan sonra da ilk hedef bölgemiz efendim dört seksen iki bölgesi olacaktır Kerevitaş için. Dediğim gibi ben buna benzer bir hareketin daha yapılmasını bekliyorum. Kerevitaş'ta bu bölgelerde alımlarda orta vadede güzel para kazandıracaktır umarım. Tabii yatırım tavsiyesi değildir.